Eğer özür dilememeniz gereken konularda özür dilerseniz insanların saygısını kaybedersiniz. Peki hangi konularda özür dilemeyeceğiz? Sayacağım dokuz konuda asla özür dilemeyin. Ben Oğuz Benlioğlu, Retorik, Konuş, Etkile, İkna Et kitabının yazarıyım. Aynı zamanda Retorik Kulübü'nün kurucusuyum. Vakti zamanında dev bir yapı markete gittim. Silikon tabancası arıyorum. Bir şeyler aradığımı gören iki tane satış görevlisi orada köşede kendi aralarında sohbet ediyorlar. Kendim bulmaya çalıştım ama bulamayınca dedim artık yanlarına gideyim. Gittim yanlarına, rahatsız ediyorum kusura bakmayın, silikon tabancası arıyorum ama bulamadım dedim. Çocukluğumdan kalma bir refleksti. Suçlu olmadığım halde kusura bakmayın, affedersiniz, özür dilerim diyerek insanlara yaklaşıyordum. Ben gereksiz yere özür dileyince bunun bir sonucu oldu ve ciddiye alınmadım. Satış görevlilerinden bir tanesi dedi ki dördüncü koridora gidin, bahçe ürünlerinin arka rafında aradığınız şeyi bulursunuz dedi. Bana eşlik etmek yerine muhabbetlerine devam ettiler ve ben koridorlarda dolaşmaya başladım. Bu durum benim hatamdı aslında. Yanlış yere özür dileyerek iki satış görevlisinin saygısını kaybetmiştim. Şimdi size asla özür dilememeniz gereken dokuz şeyi ve özür dilemek yerine ne söylemeniz gerektiğini anlatacağım. Dediklerimi yaparsanız insanların size daha fazla saygı duymasını sağlarsınız. Hazırsanız başlayalım. Evet, özür dilenmemesi gereken dokuz tane başlığı konuşacağız. Bir numarada ne var? Katkıda bulunduğunuz herhangi bir şey için özür dilemeyin. Yani çok özür dilerim, ben de bir konuda bir şeyler söylemek istiyorum. Ya da affedersiniz, benim de bir sorum var. Böyle bir özür kibarlık değildir, dal kavukluktur. Çünkü böyle bir durumda özür dilemek çekingen ve ezik izlenimi oluşturur. Siz bir konuda katkı sağlıyorsanız, soru soruyorsanız ortamı zenginleştiriyorsunuz demektir. Bir konuda katkınız varsa bu konuda işimize yarayacak bir fikrim var, benim de bir sorum var deyip fikrinizi, sorunuzu sorun ya da söyleyin. Ama böyle bir durumda özür dilemeyin. Geldik iki numaraya, sorumlu olmadığınız kişiler için özür dilemeyin. Örneğin iş yerinde iş arkadaşınız ciddi bir hata yaptı. O hatayı o yapıyorsa bunun için özür dilemesi gereken o kişidir. Ama bu hata için siz özür dilerseniz bu hatada sizin de payınız olur. Diyelim ki arkadaşınız bir hata yaptı ve bu hatanın çözme kısmı da size kaldı. Sonrasında diyelim ki müşteriyle siz görüşüyorsunuz. Tekrardan siz özür dilemeyin. Bunun yerine şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Hizmetimizden memnun kalmanızı çok isterdik deyip bırakın. Ama başkasının yerine özür dilemeyin. Ve geldik üç numaraya. Vakti zamanında benim de çok problem yaşayıp sonrasında kendi içimde çözdüğüm başlık. Birine hayır demeniz gerekiyor. Mesela birinin bir isteği var, bir daveti var. Kabul etmeyeceksiniz, geri çevireceksiniz. Hayır diyoruz, sonrasında da özür diliyoruz. Özür dilerim, affedersiniz ama bugün başka bir planım var diyoruz. Bir teklife hayır dediğinizde sonrasında özür dilemek zorunda değilsiniz. Kendi hayatınızı istediğiniz şekilde düzenlemek sizin hakkınız. Bunu lütfen anlayalım artık. Bugün başka planlarım var.
Başka sefere deyip bırakabilirsiniz. Eğer birine bir konuda hayır dediyseniz ardından lütfen özür dilemeyi bırakın. Ve geldik dört numaraya. Duygularınız için özür dilemeyin. Çok özür diliyorum ama bu projede kendimi rahat hissetmiyorum. Ya da çok üzgünüm ama şu an kendimi bunalmış hissediyorum. Duygularınızdan konuşurken kendinizi suçlamayı artık bırakın. Sürekli böyle yaparsanız bir zaman sonra kimse sizin söylediklerinizi ciddiye almaz. Bir konuda bir şey hissediyorsanız hissinizi söyleyin, bırakın. Bu konuda böyle hissediyorum demeniz yeterli. Ve özür dilememeniz gereken beş numaralı başlık. Fikirleriniz için asla özür dilemeyin. Affedersiniz ama ben farklı düşünüyorum. Ya da mesela affedersiniz ben bu konuda biraz eski kafalıyım. Böyle şeyler söylediğinizde bir fikriniz, bir görüşünüz varsa ve ardından özür dilemeyi getiriyorsanız utanılacak bir şey yapmış gibi anlaşılırsınız. Ve aslında ne oluyor biliyor musunuz? Kendinizi küçümsemiş oluyorsunuz. Fikirleriniz konusunda açık olun, net olun. Ben bu konuda böyle düşünüyorum deyin. Bu kadar, nokta. Ya ben özür dilerim ama bu konuda böyle düşünüyorum. Özür dilerim, affedersiniz ben burayla ilgili aslında birazcık eski düşünüyorum. Hayır. Ben bu konuda böyle düşünüyorum. Bitti. Ve geldik altı numaraya. Kendinize zaman ayırdığınız için asla özür dilemeyin. Benim böyle birkaç tane arkadaşım var. Pek çok insan şöyle bir şey söylüyor. Üzgünüm ama biraz kendime zaman ayırmaya ihtiyacım var. Biraz kendimle vakit geçirmeye ihtiyacım var. Özür diliyorum falan diyorlar. Bir insanın kendine zaman ayırması dünyadaki en doğal şeydir. Bunun suçluluk duygusuyla, kendinizi suçlu hissetmeyle hiçbir ilgisi yoktur. Bu yüzden kendiniz için ayıracağınız zaman adına özür dilemeyin. Ve yedi numara, mütevazı olacağım diye özür dilemeyin. Örneğin mesela birisi birilerine yemek hazırlıyor. Çok güzel yemek hazırlıyor. Sonra da diyor ki ya affedersiniz diyor, sos biraz koyu oldu falan diyor. Aslında on numara yemek yapıyor ama mütevazı olacağım diye özür dileyince o on numara yemek berbat oluyor. Ve insanlar on numara yemeğe odaklanmak yerine sosun koyuluğuna odaklanıyor. O yüzden güzel bir şey yapıyorsanız ve içinde minik bir aksaklık varsa size göre belki bunu dile getirmeyin ve bununla ilgili özür dilemeyin. Ve geldik sekiz numaraya, benim en sevdiğim başlık. Yaşam tarzınız için özür dilemeyin. Üzgünüm ama ben et yemiyorum. Üzgünüm ama çok böyle yüksek sesli müzikten haz etmiyorum. Yaşam tarzınızla ilgili, tercihlerinizle ilgili özür dilerseniz kendiniz, kişiliğiniz ve karakteriniz için özür dilemiş oluyorsunuz aslında. Bu da ne anlama geliyor biliyor musunuz? Kendinizi inkar etmek anlamına geliyor. Yaşam tarzınızdan memnunsanız bununla gurur duyun ve tarzınızın arkasında durun. Lütfen tarzınızla ilgili özür dilemeyin. Ve geldik dokuz numaraya, benim yapı marketteki hatam aslında. Yapmadığınız şeyler için özür dilemeyin. Hiçbir hatam olmamasına rağmen o iki satış görevlisinden ne yaptım? Özür diledim. Bir müşteri olarak bir ürünü nerede bulabileceğimi sormak benim hakkım. Bu benim çok doğal hakkım. Silikon tabancası arıyorum.
Bana nerede olduğunu gösterir misiniz deyip bırakacaktım. Net talepte bulunmam gerekiyordu. Net talep saygıyı doğurur. Bunu hep aklınızda tutun. Pek çok iyi insan yapmadıkları bir hata için özür dileme tuzağına düşüyor. Bugün biraz asabi olduğum için tekrardan özür dilerim diyorlar mesela. Aslında asabi değiller, sadece öyle söylüyorlar. Ama bu özür sen asabi birisin intibasını üzerlerine yapıştırıyor işte. Bu yüzden suçlu değilseniz lütfen özür dilemeyin. Sebepsiz özür tehlikelidir. Suçu kabul etmiş gibi görünürsünüz. Şimdi bu videonun sonunda size tavsiyem şu. Olumlu ve özgüvenli iletişimi tercih edin. İnsanlara olumlu yaklaşın ama özgüveninizi kaybetmeyin. Sadece olumlu yaklaşırsanız suistimal edilirsiniz. O yüzden olumlu ve özgüvenli iletişim. Sürekli özür dileme ihtiyacı gibi hayatta bilinçli ya da bilinçsiz yaptığımız pek çok hareket var. Bunların arkasında da duygularımız saklı. Duygularımızın dilini iyi anlarsak bizi hayatta geri plana atan hareketlerden, davranışlardan kurtuluruz. Duyguları anlamayı ve de yönetmeyi çok detaylı anlattığım çok efsane bir eğitimimiz var. Duygularını ustalıkla yönet eğitimi. Özgüveni de anlatıyoruz. Özgüveni nasıl inşa edebileceğimizi, nasıl güçlendirebileceğimizi duygularını ustalıkla yönet eğitiminde de anlatıyoruz. İhtiyacınız varsa eğitimin linkini videonun altına bırakırım. Tabii ki her hafta yeni konular ve işe yarar teknikleri alabilmeniz için kanala abone olursanız mutlu olurum. Sizin özür dilemeyle ilgili affedersin, üzgünüm, çok özür dilerim. Bunlarla ilgili tecrübeleriniz neler, düşünceleriniz neler? En son ne zaman özür dileme hatasına düştünüz? Yorumlara bırakın ve birlikte tartışalım. Bir sonraki heyecanlı başlıkta görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve retorikle kalın.